Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu küpenin yapımını aktarmaya çalışacağım. Şöyle renkli mi renkli bir küpe yapımı olacak. Kullanacağım malzemeler kum boncuk kullanacağım. Kum boncuk eğer ipe dizili bulamazsanız on bir milim kullanabilirsiniz. Şimdi e, renkler olarak e, siyah kum boncuk, açık mavi, yeşil, e, sarı rengini kullanacağım. Açık turuncu, koyu turuncu, kırmızı, beyaz rengini kullanıyoruz. Siyah zaten söylemiştim. iki adet halka, demir aparat ve iki adet küpe aparatı. Benim küpe aparatım böyle değişik. Siz normalde sürekli kullanılandan da klasik olanlardan da kullanabilirsiniz. Modeli tekrardan böyle detaylı bir şekilde göstereyim. Şöyle. Takı ipimi kullanacağım, şu marka ve takı iğnem. Bu model çok ip yemiyor. O kadar fazla uzun ip çekmenize gerek yok. Şöyle tutma payı dediğim payı elimde tutuyorum. Toplamda on iki tane siyahla başlıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane siyah boncuk aldım. Yuvarlak olduğu için yuvarlak modellerde ben düğüm atıyorum. Diğer modellerde düğüm atmıyorum. Yuvarlaklarda eğer düğüm atmazsak iki sefer boncuklarımız içinden kayabilir. Böyle iyice sıktım. İçerisinden bir tur geçiyorum. Şöyle geçtim. Bir tur geçtikten sonra şimdi e, boncuklarınızı sırayla dizerseniz kafanız karışmaz. İki tane mavi, bir beyaz, tekrardan iki tane mavi boncuk alıyoruz. Şöyle odaklayalım. Sürekli odaklamada ben bir problem yaşıyorum. Elimi altına Heh. Şöyle iki mavi, bir beyaz, iki mavi boncuk aldım. Attığım düğüm buraya gelmiş. Bir boncuk boş bırakıp ikinci boncuğumun içerisinden giriş yapıyorum. İki yeşil, bir beyaz, iki yeşil boncuk alıyorum.
Bir boncuk boş bırakıp ikinci boncuğun içerisinden giriyorum. İki sarı boncuk alıyorum. Bir beyaz boncuk. Tekrardan iki sarı boncuk alıyorum. Bir boncuk boş bırakıp ikinci boncuğumun içerisinden giriyorum. İki tane açık turuncu boncuk alıyorum. Bir beyaz boncuk. İki tane açık turuncu boncuk alıyorum. Bir siyah boncuk boş bırakıp ikinci siyahın içerisinden giriyorum. İki turuncu boncuk alıyorum. Koyu turuncu, bir beyaz, iki koyu turuncu boncuk alıyorum. Siyahın içerisinden geçiyorum. Bir tane boş bırakıp. İki kırmızı boncuk, bir beyaz boncuk, iki kırmızı boncuk tekrardan alıyorum. Bu şekilde ilk mavi boncuğun içerisinden girdiğimiz yerden giriyoruz. Mavi boncuğun içerisinden de girdim. İkinci mavi boncuğumun içerisinden de tekrardan giriyorum. Üç tane mavi boncuk alıyorum. Buradaki mavinin içerisinden giriyorum. Bir tane siyah boncuk alıyorum. Şu yeşil boncuğun içerisinden giriyorum. Üç yeşil boncuk alıyorum. Üç yeşil boncuk alıyorum. Hemen karşısındaki yeşil boncuğumun içerisinden giriyorum. Beyazın içerisinden girmiyoruz. Bir tane siyah boncuk alıyorum. Sarının içerisinden girdim. Üç tane sarı boncuk alıyorum. Karşıdaki sarının içerisinden girdim. Bir siyah boncuk aldım. Alttaki turuncunun içerisinden girdik. Üç tane açık turuncu boncuk alıyorum. Şuradaki turuncunun içerisinden girdim. Bir siyah boncuk alıyorum. Üç koyu turuncu boncuk alıyoruz. Koyu turuncunun içerisinden girdim. Bir siyah boncuk aldım. Kırmızının içerisinden girdim. Üç tane kırmızı boncuk aldım.
Kırmızının içerisinden girdim. Bir tane siyah boncuk alıp şöyle en alttaki mavinin içerisinden değil, iki, iki ve üçüncü mavinin içerisinden giriyorum. Ardından tepedeki mavinin içerisinden de tekrardan giriyorum. iki, dört, beş, altı, yedi. yedi tane siyah boncuk alıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi siyah boncuk aldım. Tepelerdeki boncukların içerisinden gireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tepedeki sarının içerisinden girdim. Tekrardan yedi boncuk alıyorum. Bu sırayı bu şekilde ilerletiyoruz. Tepedeki turuncunun içerisinden girdim. Tekrardan yedi tane boncuk alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Koyu turuncunun içerisinden girdim. Tekrardan yedi boncuk alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Kırmızının içerisinden girdim. Tekrardan yedi boncuk alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle hem mavinin içerisinden hem de iki tane siyah boncuğun içerisinden giriş yaptım. Bulunduğum nokta mavinin içerisinden ve iki siyahın içerisinden girdim. iki tane mavi, bir beyaz, iki tane mavi boncuk alıyoruz. Şu şekilde üç tane boncuk boş bırakıp dördüncü boncuğun içerisinden giriş yapıyoruz. iki tane yeşil boncuk alıyorum. Bir beyaz boncuk alıyorum. Tekrardan iki yeşil boncuk alıyorum. Şöyle ikinci siyahın içerisinden giriş yaptım.
iki sarı boncuk alıyorum. Bir beyaz, iki sarı boncuk tekrardan alıyorum. Altta üç tane siyah boncuğu boş geçtim. Diğer bu siyahın içerisinden, dördüncü siyahın içerisinden girdim. iki tane açık turuncu, bir beyaz, iki tane açık turuncu renk alıyorum. Şöyle ikinci siyahımın içerisinden giriyorum. iki tane koyu turuncu, bir tane beyaz, iki tane koyu turuncu boncuk alıyorum. Buradan girdim. iki kırmızı boncuk alıyorum. Bir beyaz boncuk. Tekrardan iki kırmızı boncuk alıyorum. Şöyle siyah boncuğumun içerisinden girdim. iki mavi boncuk alıyorum. Bir beyaz boncuk. Tekrardan iki mavi boncuk alıyorum. Buradan girdim. iki yeşil boncuk alıyorum. Bir beyaz boncuk. Tekrardan iki yeşil boncuk alıyorum. Şöyle ikinci siyahımın içerisinden giriyorum. iki sarı boncuk, bir beyaz. Tekrardan iki sarı boncuk alıyorum. Dördüncü siyahın içerisinden geçiş yapıyorum. iki açık turuncu, bir beyaz. Tekrardan iki açık turuncu boncuk alıyorum. İkinci siyah boncuğun içerisinden giriş yapıyorum. iki koyu turuncu, bir beyaz, iki koyu turuncu boncuk alıyorum. Şu boncuğun içerisinden giriyorum. iki kırmızı boncuk, bir beyaz boncuk. Tekrardan iki kırmızı boncuk alıyorum. Başladığım yerden siyahın içerisinden giriyorum. Ve şöyle iki mavi boncuğun içerisinden de giriş yapıyorum. üç tane mavi boncuk alıyorum. Karşıdaki mavinin üstüne girdim. Çiçeğimi tamamlıyorum bu sırada. Bir siyah boncuk aldım. Şöyle yeşilin içerisinden girdim. üç adet yeşil boncuk alıyorum.
Karşıdaki yeşilin içerisinden girdim. Bir siyah boncuk aldım. Sarının içerisinden girdim. üç sarı boncuk alıyorum. Şöyle sarının içerisinden girdim. Bir siyah boncuk aldım. Turuncunun içerisinden girdim. üç açık turuncu boncuk alıyorum. Turuncunun içerisinden tekrardan girdim. Bir adet siyah boncuk aldım. Koyu turuncunun içerisinden girdim. üç adet koyu turuncu boncuk alıyorum. Şöyle koyu turuncunun içerisinden girdim. Bir adet siyah boncuk aldım. Kırmızının içerisinden girdim. üç adet kırmızı boncuk alıyorum. Kırmızının içerisinden giriyorum. Bir adet siyah boncuk aldım. Mavinin içerisinden girdim. Tekrardan üç tane açık mavi boncuk aldım. Sırayı tekrarlıyoruz. İkinci tekrarımız. Bir siyah boncuk aldım. Yeşilin içerisinden girdim. üç adet yeşil boncuk aldım. Yeşilin içerisinden girdim. Bir adet siyah boncuk aldım. Sarının içerisinden girdim. Eğer hızıma yetişemiyorsanız e, videoyu e, şey yapabilirsiniz, yavaşlatabilirsiniz. sıfır nokta yetmiş beş veya sıfır nokta beşte çalıştırabilirsiniz. Normal hızında çalıştırmasanız da olur. üç sarı aldım. Karşıdaki sarının içerisinden girdim. Bir siyah boncuk aldım. Açık turuncunun içerisinden girdim. üç tane açık turuncu alıyorum. Şöyle turuncunun içerisinden girdim. Bir siyah boncuk aldım. Koyu turuncunun içerisinden girdim. üç tane koyu turuncu boncuk alıp turuncunun içerisinden tekrardan giriyorum. Bir siyah boncuk alıyorum. Kırmızının içerisinden girdim. üç tane kırmızı boncuk alıyorum. Karşıdaki kırmızı boncuğun içerisinden girdim. Bir adet siyah boncuk aldım.
Şöyle ikinci mavinin içerisinden giriyorum. Ve üstündeki iki mavi boncuğun içerisinden de girdim. Modelim bu şekilde. Şimdi kancayı takmak için, yani şu aparatı takmak için şurayı yapacağız. on dört tane siyah boncuk alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane siyah boncuğumu aşağı indiriyorum. üç, altı, şu şekilde üstten iki, dört, üstten altı tane boncuk, alttan da altı tane boncuk boş bırakıyorum. iki tane siyahın içerisinden bir kere de giriyorum. iki, dört, altı. altı tane de siyah boncuk alıyorum. Boncuklarla artık işimiz bitiyor. İpleri sağlamlaştırma kısmına geçiyoruz. altı tane siyah boncuk aldım sonradan. Karşıdaki yeşilin içerisinden giriş yapıyorum. Bu şekilde ipimi içerisinde yürütüyorum. Şöyle uygun gördüğüm yerlere düğüm atıyorum. Bir sefer daha düğüm attıktan sonra ipinizi kesebilirsiniz. Aynı şekilde buna uyguladığımız işi baştaki ipe de uyguluyoruz ve aparatını takalım. Bu şekilde tamamen bitti. İplerini de kopardım. Şimdi aparatımızı takalım. Halkamız vardı. Şu halkayı alıyorum. Halkamı açıyorum ağzını. Şöyle geçirdim. Şu aranın içerisinden de geçiriyorum. Ve kapatıyoruz. Ve küpemiz hazır. Bu küpeyi yaparken her katını yaptıktan sonra acaba sadece buradan mı bıraksam daha güzel oldu deyip sonuna kadar yaptım. Sadece isterseniz şu çiçekleri yapıp üstüne şu siyah e, halkayı çevirdikten sonra üst sırayı yapmayabilirsiniz. Benim öyle de çok hoşuma gitti. Şöyle küpelerimiz hazır. İnşallah etkileyici bir video olmuştur. Tam açıklayabilmişimdir. Şöyle yapacakları şimdiden kolay gelsin. Sağlıcakla kalın. Mutlu huzurlu günler.